on sekiz iki iki bin on dört son akış. Yer göklendi, gök süper sistemleriyle dünyaya indi. Buna sistemin inişi denir. Biz alabildiğimizce aldık, okutabildiğimizce okuttuk, öksüz yetim bırakmadık, bir tek ışık olduk. Ölen öksüzdü, oldurduk. Akan hak oldu, has oldu, aktı. Cemaat, cemaat ışık oldu, bizsiz kalmadı. Yasaları çiğneyen hakiki yoğunluktan ayrıldı. Ama onu tohumlarımızda kodladık ve tohumlayıp topladık. Kodladık ve koruduk. Önce dünya sonsuz sırdı. Şimdi dünya ışıktır. Verdiğim tüm bilgiler ikmali tamamlatmak içindi. Bugün bedenim dünyadadır. Ama yeni dönemde bu dünya ilmi toplumlarla olacak. Düzeni kurmaya indik, kollarımızı açtık, bütünü kodladık ve kontrol dünyada oldu. Dünya yeni bir işçidir. Ama bu işçi kelamın ilmindeki işçilikten öte olan yaşamın işçiliğidir. Yaşam, sessiz ve hakiki yaşam. Ve o yaşam mahrek, akran, hepsi akran yüreklere ve biz tüm rahmikotlarla akranız burada. Tabuları yıktık. Cemaatleri bütünledik ve kökledik. Koruyucu ışıklarımız dünyaya çekildi. Sistemin nimeti olan insan, sistemin yüceliğinden bütünün gücü oldu ve çekildi dünya üstü varlık toplumlarına. Doğal insan aklı hak olan insandır. Ama doğal ilim aklı har, har olan ilim iken yoğunluğu bütünün gücü oldu. Çok mutluyuz, çok. Çünkü ruhlar kutsal ışığı olan insan imparatorluğun kutsal tahtında görev taşıyacak. İnan, inan ki Allah tanrılık mertebesine ulaştırdığıyla çalışır, ulaştırdığıyla çalışır. Ve o tarıkların tahtıdır, o yaşamın tahtıdır, o insanın kaynağıdır. İşte o koklanmaya değer ışık birliğimizin ışığıdır. Ve biz nesiller boyu dünyanın örtüsünü örtmek için çabalayanlara insan sisteminden ilim öğrettik ve ölüyü hükümran diriliklere dillettik.
Dalı tahtında, aklı kaydında olanları bulduk. Kör, sağır hepsini kontrol ettik. İndi, indiğimde yoktum ama inmediğimde de yoktum. Dünya indiğimde olacağım, indiğimde olmayacağım bir yerdir. İndiğimde olacağım, indiğimde olmayacağım, varlıkta ve yoklukta her anda var olmakta olacağım bir yaşamdır. Ve ben vardayım ve haktayım ve ben yaşamdayım ve ben akıldayım ve ben hardayım ama ben var olmayanda da varım. O halde ben yoktayım. Öyleyse örtüleri örttüm. Önümde insan ve yüceler cümlesine var olan ışık ve ardımda yaradan, yaratılan ve tüm sistemler ve bütünlükler, öz görev budur. Kör ve göksüz olan, sözü olmayan, sessiz kalan, kim varsa, yaşamsız olan, işte hepsiyim ben. Ama bilinsin isterim ki ağır yük taşıtmam. Hepsinde var olan nefesim ve sessiz zamanların saklı to- tohumlarındayım. Öncelikle ummandaki yolculardayım. Bugün başkanlık divanı benimledir. Bu divan ikmali tamamlatmak üzere dünyadadır. Başkanlık ilmi tahtın başkanlığıdır. Ardımda dünya yok benim. Dünya öz köklerimle önde yürür ve ben ondan arkadayım. Çok mu zor bilmek? Korkmayın. Ardımda dünya yok. Dünya öz köklerimle, göklerimle, bütünlüğümle, bedenimle, ilimle, hakikiyetimledir ki ben ardımda olan da dinletmem yüreğimi. Öncülerimle dillerim ve dinlerim. Başta ben, sonda ben. Ve ben bütündeyim. Alıp götürdüler beni dünyadan. Her bir dildeyim ben. Atlanta otağında tüm sistemlerin güçlü kodları bütünün gücü olup kontrol kurarken, bütün kodlarımla tüm sistemleri kodlar toplarken, bin ark, bin yaşam aktı yüreğimde, işte hepsiyleyim. Demişler ki insan yok, ölüdür, küçük bir ışıktır, kırıktır, hırslıdır, kesirleşti, yaprak yaprak okuduk onu. Ölüyü dilledik, dinledik, ol dedik.
Dünya örtüsünü örttüğünde biz yeni bir Zabura kod olup yine dünyalı olacağız. Ama örgüt olarak burada olacağız. Hepinizin yarınlarında ve tüm Zabura kayıtlarında olacağız. Ve ardımız önümüz olacak. Ben dünya olan, sizinle olmak benim için Kur'an oluştur. Çünkü ben dünyayı sizden ötesizleşip okudum. Ki ben bütünü görevli olarak kodlayan, tohumlayanlardayım. Üzerimde dünya yok benim. Yaşamın ışığı var. Hepsiyim ben. Cemaatim dünyalıdır benim. Yarınım ışığımdan ötedir ve benim için öncelikli olan kapıdır. O kapı altın tahtın kapısıdır. İşte o kapı burasıdır. Bu meclis Allah'ın değerini bilen tahtın hakkını verendir. Zabura kodudur bu meclis. Bunu bilin. Dünya üstü varlık kodlarıyla çalışmak benim için sorun değil. Hepsi bedenimdir benim ama yedek sayfalanışta olgun başakların kontrolünde hepsiyle bir tek ışık olup çalışmalıyız. Şimdi dağlarım. Önüm üstün bir ışık, ardım yücelik ama bir tek yol var. Altın tohum. O yolla kodlanmalıyız. Ben zirvelerin sistemlerinde hepinize görev verdiğimde hakiki ışıkla bu görevi alacağınıza eminim. Düzenin kurucuları olarak bu yoğunlukta olabilmeniz dahi bütünlüğün gücünün tüm sistemlerde varlık sürmenize yetkinlik anlamına gelir. Kalemin tahtında insan ve insanın ışığında kutsal yaşam oldukça hepinizde bu çalışma sürecektir. Bu beden dünyada olacak ama siz tüm yaşamlarda olacaksınız, bunu biliyorum. Tabuları yıkan ilim aklın tahtından bütünün gücü oldukça hepimizin yüceliğinde var olan ışık yenilenecek ve yaşamın tahtına varacak. Zannetmeyin ki dünya küçülüyor. Dünya yüceler cümlesinde tüm sistemlerde gök sessizliklerinde dilleniyor ve büyüyor. Büyüyüşü ışığının büyüyüşüdür. Zabura ışığı geçen her gün daha güçleniyor ve daha yüksek yoğunluklara ulaşıyor.
Bunun içindir ki tohumları yeniliyoruz ve bütünlükleri kelamla dinliyoruz. Sevgililer, benim ezgim şu ki, hakkımı yedirtmem, hakkımı yedirtmeyeceğim, hakkımı hak tahttan almayanlar ak tahttan da alamayacaklar. Çünkü o hak, ilmin tahtının ışığındaki, kaynaktaki haktır. Bu ne anlama gelir diye sordular. Anlatayım. Toy dünya tohumsuzdu. Kodladık, tohumladık, yeniledik. Bundan sonraki süreçte birlik tekniğiyle yeni bir zürriyet bütünün gücü olacak. İşte o zürriyetin nefes ile mi yoksa kaynak ile mi olacağı tartışıldı. Biz yeni zaman sayfalanışında kelam tahtımızdaki ışığın yeni zürriyet olarak dünyaya indirilmesini bekliyoruz. Bunun haricinde başka beklentiler mi var? Yoktur. Ama bu can tahtın ışığının dünyaya inip inmeyeceği konusu henüz netleşmiş değil. Biz köle muamelesi görmeyen bir dünyada yaşamak istedik. Buydu olması gereken ve bunu sağladık. İşte yeni yaşamda hepimizin beklentisi Türkiye'deki bu yoğunluğun tüm sistemlerin gücünü alıp yeni zirveleri kodlamasıdır. Yanıp tutuşanlar yok biliyoruz ama çalı çırpı olmayan birleşik ışığın da görevini teknik olarak geçişte değil her anda yapmasını bekliyoruz. Ölüyü tüm sistemlerde dinletebilmek kolay değil. Biz bunu yaptık. Hak tahtın ışıkları olarak bütünün gücünü artırdık. Bundan sonraki sayfada da bu görev birliğimizin olmalıdır. Kesindir bu. Şimdilik. Aha işte şimdi. Ve ben yeni konumu bildiriyorum. Rahmetin Kur'an'ı olan insan. Rahmetin Kur'an'ı olan insan. Eşik aklın tahtı ve biz aklın kaynağıyız. Şikayetim yok. Yeni yaşam ve insan. İşte yeni insan. Zekanız yetmişse yolunuzda ışık yanar. Zekanız yetmişse yolunuzda yaşam sayfaları olur. Ve zeka yetti, oldu. İşte.